Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle Enerya'nın yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Dün güzel bir çalışma yaptık ve çok net ifadelerde bulunmuştum. ENERYA ızenr iki videoyu da aynı anda çektim ve hiçbir kademe analizi, aracı kurum analizi yapmadan teknik seviyeler vermiştim. O teknik seviyelerin güzel çalıştığını bugün gördük. Oraya geçmeden de hazır karşımıza gelmiş özel indikatör sinyalleri, katılı özelde yayınlarımız oluyor. Çok güzel hisse isimleri, seviyelerini, al seviyelerini, sat seviyelerini veriyoruz. Güzel de performans gösteren hisselerimiz var. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de erişim sağlayabilirsiniz. Onun dışında net konuşmalarımızın içerisinde ne vardı? Buradaki düşüş durumunu, eğer endeks tarafında bir geri çekilme olursa sadece yüz elli yüz elli bir liraya kadar beklediğimi söyledim. Ancak yarın endeks videomuzu da izleyebilirsiniz. Endekse bir yükseliş bekliyorduk. Yani endeks videomuzu da şöyle gösterelim. Hiçbir şey havada kalsın istemiyorum. Borsada kritik nokta şeklinde çalışmamız vardı. Endeks yükseliş bekliyorduk. Aynı şekilde Enerya'da direnç hareketlerini, özellikle ortalama üstü hareketleri de beklediğimizi dün söyledik. Baktığımız zaman aslında gün ENERYA için çok daha iyiydi. Baktım, bak, bakıldığında yüz altmış yedi nokta otuz seviyesine kadar bir çıkışın olduğunu görüyoruz. Şöyle iyice yakınlaştırdığımızda beş günün üstünde güzel bir kapanış var. Bir sıkıntı yok. Ancak bakın yirmi bir günlük burada baskı unsuru olmuş ki daha öncelerden de olduğunu zaten görüyorduk. O yüzden sıradaki hedef direkt bir yüz altmış bir nokta seksen seviyesi üstünde kapanış olacak. Geri çekilmeler, geri düzeltmeler endekste şu an bekliyoruz. O yüzden ufak ufak destek anlamında yüz elli dokuz nokta yetmiş seviyesini ENERYA tarafında takip edebiliriz. Onun dışında da öyle ağam şaham bir negatif durum açıkçası beklemiyorum. Şuradaki kanalda bizim beklentimizdi. Yani bu kanal içerisinde hareket etsin, böyle bir kanal oluştursun anlamındaydı. Yoksa böyle bir trendi tabii ki Enerya'nın yok, hatta silelim. Şimdi ENERYA ile ilgili bir trend var mı şu anda? Belki şurada yatay yükselende bir trend arayışı e, oluşturabilir ancak e, şöyle karşımızda kalsın. Yatay yükselende bir e, trendi var. Ancak beklentimiz ortalama üstünde kapanışla beraber yukarı yönlü hareketlilikleri. Bizim algoritma ne diyor burada? Kısa vadeli hareketliliklerde e, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş iki nokta on seviyesine kadar hızlı bir gidişat. Eğer yarın yirmi bir günlüğün üstüne kapanış gerçekleştirirse olabilir şeklinde. Yani yüz altmış iki liranın üstüne görüyorsak yüz yetmişe hızlı bir gidişat ENERYA tarafında görebiliriz. Destek noktalarından da bahsettik. Yine kısa ve öz olsun, bizim olsun şeklinde videomuzu bitirelim. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.